Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Ee, sizlere tekrardan e, yeni bir videoyla karşınıza çıktım. E, tabii ki özellikle bu son dönem içerisinde e, ben de dahil olmak üzere Ukrayna'dan tahliye edilen e, hem Türk vatandaşları olsun hem de Ukrayna halkı olarak e, gelen insanlar maalesef çok fazla zorluklarla karşı karşıyayız şu anda. Özellikle her kişinin, her insanın bulunduğu e, yerlerde hem iş anlamında hem maddi anlamda çok sıkıntılar çektiğimiz, e, zorluklar yaşadığımız e, dönemleri geçiriyoruz. Özellikle e, Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'yı işgal etmesinden bu yana geçen süre e, yaklaşık bugün itibariyle doksanıncı gününe ulaşmış durumda. Yani yaklaşık üç aydır arkadaşlar e, bir savaş söz konusu. Bu savaş tabii ki öncelikli olarak Ukrayna'ya vurdu, daha sonra Avrupa'ya vurdu ve daha sonra Türkiye'ye de etkileri e, yayılarak e, sürmeye devam ediyor. E, çok fazla tabii ki e, zorluklar içerisinde daha önceki videolarımda anlattığım üzere e, biz kendimizi Türkiye'ye tahliye ettik. Tabii ki Türkiye'de yaşadığımız sıkıntılarımız halen devam ediyor. Özellikle maddi anlamda e, sıkıntılar içerisinde şu anda e, sözüm ona e, çözmeye çalıştığımız birçok konular var. E, süreç uzarsa ne yapılabilir? E, süreç uzarsa burada tekrardan e, yeni bir e, hayat kurabilmenin anlamında e, tabii ki dönmeyi de çok arzu ediyoruz. E, bizim esas niyetimiz, esas amacımız e, savaşın bir an önce e, bitmesi, her şeyin normale dönmesi ve e, ülkeden çıkış yapan e, insanların e, tekrardan geri dönebilmesi. E, çünkü herkes, biz de dahil olmak üzere evimizi, iş yerlerimizi, e, arkadaşlarımızı, çevremizi, alışkanlıklarımızı, her şeyimizi bırakıp e, bir yerlere e, serpiştik. E, bizler e, memleketimiz Türkiye'ye geldik ama e, burada da tabii ki yaşadığımız zorluklar e, çok fazla. E, herkes yerinde mutlu olsun diye bir söz var. O yüzden bizim de e, niyetimiz e, bu sürecin tabii ki çok fazla uzamaması ve bir an önce e, biz de e, ülkemize dönmeyi, yani Ukrayna'ya dönmeyi düşünüyoruz. E, arkadaşlar tabii ki doksan gün oldu. doksan gün boyunca e, burada e, savaş devam ediyor. E, Rusya Federasyonu'nun özellikle e, ilk günlerdeki o aşırı saldırganlığı biraz daha böyle e, bariz bir şekilde düşmesine rağmen özellikle Ukrayna'nın doğu kesimlerinde e, çatışmalar halen devam etmekte. Özellikle Donbas bölgesinde, Donetsk, e, Lugansk, e, Mariupol, Odessa, e, Herson, e, Harkiv, e, bu gibi şehirlerde, e, Ukrayna'nın e, belli başlı önemli şehirlerinde maalesef çatışmalar çok e, çok fazla şekilde devam ediyor. Ee, özellikle bu bölgeler şu anda halen tam olarak e, Ukrayna'nın egemenliğinde olmasa da e, birçok bölge şu anda Rusların elinde. E, ben bunu sadece bu videoyu çektiğim an itibariyle söylüyorum. E, tabii ki çatışmalar orada devam ediyor. E, benim yaşadığım başkent Kiev'de e, sakin bir e, şu anda e, hayat sürmeye devam ediyor. Özellikle başkent Kiev'de <coughs> hayat normale dönmeye başladı arkadaşlar. E, son zamanlarda orada yaşayan arkadaşlarımızdan da aldığımız bilgiler çerçevesinde özellikle e, yeniden e, yaşamsal faaliyetler e, tekrardan başladı. Özellikle birçok iş yerleri olsun. E, A V M, birkaç tane A V M'nin açıldığını duydum. E, metro e, olsun. E, diğer ulaşım e, yerleri, mekanizmaları tekrardan faaliyetlerine e, başladılar arkadaşlar. İş yerleri açılmaya başladı bir bir. Kafeler, restoranlar. Tabii ki e, bu açılmaların sonrasında ayrıca e, özellikle son bir haftadır e, Ukrayna'ya dönen insanların sayısında da çok fazla bir artış oldu. Özellikle tabii ki karayoluyla yapılan bu dönüşlerde e, bir gün içerisinde kırk bir bin insanın e, dönüş yapıldığı, rekor seviyede dönüş yapıldığı bilgisi e, paylaşıldı sosyal medyada. E, ayrıca e, yoğunluk çok fazla olunca da insanlar tabii ki o geliş yolculuğunda olduğu gibi e, ülkeye tekrardan girebilmek anlamında e, çok fazla günlerce beklemeye koyuldular özellikle yollarda. E, biliyorsunuz şu anda havalimanları çalışmıyor arkadaşlar. Havalimanları şu anda hiçbiri faaliyette değil. Ee, onun dışında Ukrayna Devlet Başkanı e, Volodymyr Zelenski e, yaptığı birçok konuşmada ve paylaştığı e, yerlerde e, şu anda Ukrayna'da savaşın devam ettiği e, ve e, gelmek isteyenlere, dönüş yapan insanlara saygı duyduğunu ama e, dönüş için e, halen daha çok erken olduğunu söyledi. E, bulun, bulundukları yerlerde bulunabiliyorlarsa daha, daha da beklemelerini söyledi. E, çünkü savaşın özellikle e, ikinci aşaması dediği bu nokta itibariyle bu dönem içerisinde e, çatışmaların daha da e, kanlı bir şekilde e, devam edeceğini e, belirtti. E, bu anlamda biz de bulunduğumuz yerde e, hem bekliyor, e, beklemeye çalışıyoruz hem de e, bu süreçte tabii ki maddi ve manevi e, huzuru bulabilmek anlamında e, tabii ki bir işlerde çalışmayı, bu süreyi burada çalışarak değerlendirmeye e, gayret gösteriyoruz. E, tabii ki arkadaşlar e, gönül isterdi ki bir an önce tabii ki dönebilmek. E, dönmek için de dediğim gibi doğru zamanda doğru tarihleri bekliyoruz. En azından e, Devlet e, nezdinde en azından devlet başkanının e, konuşması sonrasında tamam, Ukrayna'da artık huzurlu bir ortam tamamıyla vardır. İnsanlarımız geri dönebilirler. Biz bu sözlerini duyduktan sonra e, veya havalimanlarının en azından bir tanesinin, iki tanesinin açılmasıyla e, hava yoluyla e, Ukrayna'ya tekrardan dönmeyi düşünüyoruz. E, tabii ki karayoluyla olursa da e, karayoluyla e, dönmek e, tabii ki o da bizim e, planlarımız arasında. Şimdi arkadaşlar çok fazla e, sosyal medyada, özellikle benim Instagram hesabımda e, ve Facebook'taki e, bulunan Kiev Yol Arkadaşlığı sayfalarımda e, bana çok fazla sorular yazılıyor, e, soruluyor. Özellikle şu an için Ukrayna'ya dönmek isteyen arkadaşlarımız var. E, ben şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Ukrayna'ya dönebilmek için şu anda eğer e, imkanınız varsa veya gitmek durumunda iseniz gidebilirsiniz. E, bunun için belli kurallar var. Eğer otobüs yolculuğu yapacaksınız ki tabii ki büyük ihtimalle karayoluyla yapacaksınız bu e, seyahatinizi. Mutlaka özellikle Türk vatandaşlarının oturum izninin süresiz olması gerekiyor. Süresiz oturum izni olanlar e, İstanbul üzerinden çıkış yapacakları için e, Schengen vizesiyle e, transit e, transit vizeyle, özür dilerim, transit vizeyle e, rahatlıkla e, Romanya ve Moldova üzerlerinden e, Ukrayna sınırlarına ulaşabilir ve buradan da e, orada yaşadıklarını e, belirten e, süresiz oturum kartını e, göstererek e, içeriye girebilirler. Ama turist olarak sizin Ukrayna'ya şu an için girmeniz e, çok da e, kolay değil arkadaşlar. Çok büyük e, ne bileyim belgeler hazırlamanız gerekiyor ve e, Ukrayna konsolosluğundan davetiye almanız gerekiyor. Özel bir durum söz konusu olduğu zaman siz ancak içeri girebilirsiniz. Böyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya içeri girmeniz şu anda söz konusu değil arkadaşlar. Bu anlamda gitmeye e, özellikle e, yeltenen arkadaşlar varsa e, mutlaka araştırsınlar. E, benim bilgim doğrultusunda sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi oturum izniniz varsa süresiz e, gidebilirsiniz. Çünkü sizin orada yaşadığınızı belirten bir sonuçta pasaport elinizde var. Size karşı hiçbir sorun çıkartmayacaklardır. Ama e, işte uçakla gitmek isterseniz de arkadaşlar e, başka bir yolda özellikle İstanbul üzerinden e, İstanbul Kişinev olarak e, hava yoluyla e, gidebilirsiniz. Oradan da otobüsle aynı şekilde Moldova'dan yani Kişinev'den direkt e, Ukrayna içerisine seyahat edebilmeniz açısından e, otobüsü tekrardan kullanabilirsiniz. Yani buradaki olay şu oluyor. Seyahatiniz çok fazla uzun sürmüyor. E, sadece buradan İstanbul'dan işte bir iki saat içerisinde Moldova'da Kişinev'e, başkent Kişinev'e varıp oradan da e, direkt e, otobüsle tekrardan Ukrayna'ya girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun uçak yolculuğu yapabilmeniz anlamında.
Onun dışında şu anda dönüşler içerisinde dediğim gibi e, Ukrayna vatandaşları rahatlıkla tabii ki dönebiliyorlar. Ama dediğim gibi e, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin e, vermiş olduğu beyanatta özellikle sosyal medyada geliş için şu anda e, sıkıntıların olduğu, dönüş için e, kendisinin garanti veremeyeceğini e, ama engel de olamayacağını e, ama imkanımızın varsa da e, bulunduğumuz yerde beklememizi e, söyledi. Çünkü e, şu an için e, Ukrayna'daki savaşın devam ettiğini, e, tabii ki e, bir arkadaşlar on gün sonra veya on beş gün sonra e, ben ne kadar size sakin de ol, e, sakin olduğunu da söylesem, işte başkent Kiev'in hayata normale döndüğünü de söylesem veya Lviv'de şu anda hayat normal de desem, on beş gün sonra e, bir roket e, saldırısının olmayacağını, olacağını veya olmayacağını sizlere garanti edemem. Ama şu an için Kiev'de hayat normale döndü. Sonuçta insanlar orada yaşıyor. Ee, dışarıda Avrupa'da çok mağdur olmuş insanlar da tabii ki geri dönüyor. Ee, en azından e, evime döneyim, evimde yaşamaya devam edeyim kararını verdikten sonra dönüşler çok fazla oldu. Biraz da normale döndüğü için tabii ki. Ama dediğim gibi Ukrayna'da şu anda özellikle maddi ve manevi anlamda çok büyük sıkıntılar çekiliyor. Özellikle bu son dönemde arkadaşlar e, benzin sıkıntısı çok çok fazla. E, arabalara e, yani arabanız da varsa eğer benzin bulmanız çok çok zor. E, fiyatlar çok fazla fırlamış durumda. E, dediğim gibi e, bu savaşın sıkıntıları özellikle Ukrayna başta olmak üzere Avrupa ve dünyadaki birçok ülkeye şu anda çok fazla sıkıntılar vermeye e, devam ediyor. Ekonomik anlamda ülkemize de çok fazla sıkıntıları oldu. Özellikle biliyorsunuz ki e, Ukrayna ve Rusya e, iki ülke e, Türkiye için çok önemli bir ülke, çok önemli ülkeler. Özellikle turizm açısından e, çok fazla e, bu iki ülkenin vatandaşları ülkemizi ziyaret ederek e, tatillerini geçirmekteydiler önceki senelerde. Ama bu son dönem hem koronavirüsten etkilenen ülkemizin turizmi şimdi de savaşın çıkmasıyla e, çok fazla etkilenmeye devam ediyor. E, birçok otel e, Şubat ayında, Mart ayında sezonu açarken şimdi artık Haziran ayının başına kadar e, aktarmaya başladı. Sezon açılışlarını geç al- açmaya başladı. E, bu sebeple çalışan insanların da maalesef sıkıntıları oluştu. E, bizler de sonuçta burada geldik. Evet, e, Ukrayna'dan, savaştan geldik ve burada biz de iş bakacağız. E, bir şekilde burada e, tutunabilmek anlamında, yaşamımızı sürdürebilmek anlamında. İnşallah bu sıkıntıları hep e, iyi niyetimle söylediğim üzere bu sıkıntılarımız tabii ki bir an önce bitsin diyorum. E, hem savaşın sona ermesi, hem e, bizim gibi insanların, iş yerleri olan insanların, yaşayan insanların geri dönebilmesi olsun. E, ülke vatandaşlarının da bir an önce geri dönebilmesi, ülkemizde yaşayan e, vatandaşlarımızın da tekrardan turizmin e, feraha ulaşmasıyla, ekonominin feraha ulaşmasıyla e, tekrardan e, Çalışma hacminin daha da yükselmesini diliyorum. İnşallah bir an önce bu savaş sona erer. E, çok fazla artık e, sıkıntılar yaşadığımız bir dönem oldu. Özellikle son üç yıldır e, hem koronavirüsten dolayı hem de bu çıkan iz, e, çat-, savaştan dolayı hem Türkiye olmak üzere hem yaşadığım Ukrayna olmak üzere maalesef dünyanın birçok ülkesi e, çok fazla özellikle maddi anlamda sıkıntılar çekti, çekmeye devam ediyor arkadaşlar. Ben elimden geldiğince sizlere e, KİEV Yol Arkadaşlığı kanalımda doğru bilgilerle bir şeyleri paylaşmaya devam edeceğim. Kendi bilgilerimle, e, kendi hissiyatimle duyduğum şeyleri. E, lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Özellikle YouTube kanalımda bulunan KİEV Yol Arkadaşlığı kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, tabii ki e, hayat devam ediyor. E, bazı şeyler yıkıldı, savaşlar oldu ama her bir bitişin sonunda e, bir başlangıç vardır. Biz de sadece savaşın bitmesini istiyoruz. Bundan sonrasında e, yeni başlangıçlar için tekrardan e, beraber olmak dileğimle e, döndüğümüz zaman tekrardan başta başkent Kiev olmak üzere Ukrayna'nın çeşitli yerlerini sizlere tanıtmaya, doğru bilgilerle sizlere, sizleri yönlendirmeye, yardımcı olmaya çalışmaya devam edeceğim. E, şimdi yaşanan zorluklar içerisinde e, durumlar böyle. Beni takip ettiğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Tekrardan e, söylediğim üzere başta e, bu savaşın artık bir an önce bitmesini diliyorum. Allah'ın izniyle inşallah herkes e, feraha kavuşur. Sadece savaşlar bitsin. Hiç kimseye faydası olmayan bir aslında kötülüktür savaş arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.